Yeryüzünde e, mutlak manada Cenab-ı Hakk'ın otoritesinin hakim olmasını, İslam'ın otoritesinin hakim olmasını ister Müslüman.
Evet.
Müslüman inancı, gayreti, çabası bunun içindir. Bir de bunun karşısına başka otoriteler inşa etmeye çalışanlar var. Mesele aslında nihai noktada kimin kime yer göstereceği meselesi, kavgasıdır. Batı bunu e, çok çeşitli e, yol ve yöntemlerle kendi otoritesini kabul ettiriyor veyahut da kabul ettirmiyormuş gibi görünerek kabul ettiriyor şeklinde ideoloji ve algı oyunlarıyla bunu tesis etmeye çalışmakta.
Evet.
Biz bunu, bizim talihsizliğimiz mi o zaman bu bilmiyorum, e, açıkça söylendiğinde, söylediğimizde e, reaksiyon oluşturacak, e, efendime söyleyeyim, onların kendi kavramsal çerçevesine uymayacak bir tonda dillendirmiş oluyoruz. Evet, yeryüzünde İslam'ın otoritesi, Cenab-ı Hakk'ın buyruklarının hakim olması için mücadele ediyoruz.
Evet.
Bundan rahatsız olanlar çeşitli söylem ve ideolojilerle bunun karşısında kendilerini konumlandırmaktadırlar. Ee, dünyadaki kavga kimin kime yer göstereceği kavgasıdır. Burada herkes kendi safını ve tarafını uyanıkça seçmek durumundadır.
Evet.
Ee, biz bize e, Cenab-ı Hakk'ın dışında yer gösterecek, göstermeye çalışan çabaların herkesin e, karşısında e, olması gerektiğini hatırlatıyor ve biz de burada durduğumuzu beyan ediyoruz. Bizim basitçe derdimiz budur aslında.
Evet.
E, bütün diğer söylemler de bunun böyle olmaması gerektiğini ama eğri ama büğrü e, çeşitli söylemlerle insanlara makul bir şeymiş gibi dayatmaya çalışmakta. E, karşımızdaki bütün bu münker e, oluşumların, ideolojilerin, akımların arkasında e, en üstte böyle bir resim olduğunu fark etmek gerekiyor.
Evet. Evet. O zaman Rabbimizden e, gerçek mutlak otoritenin o olduğu hususunda kalbimize inşallah ilham ve ilka etmesini, sünnet-i seniyye itibariyle e, ve büyüklerimizin yolundan gitmeyi hepimize nasip eylesin diyoruz.
Amin. Amin. Amin.